Ya Rabbim, sana muhtacım, nuruna muhtacım, aşkına muhtacım. Beni senden ayırma, beni aşkından ayırma. Ya Rafi, ey hak edenleri yücelten Allah'ım, aşkınla kendine yücelt beni. Ya Hadi, ey hidayete doğru yola erdiren Allah'ım, yoluna erdir beni, aşkına erdir yüreğimi. Ya Gani, Ya Muhni, ey zengin olan, zengin eden Allah'ım, asıl zenginlik sevgine sahip olmaktır. Sevginin zenginliği kıl beni, aşkının zenginliği kıl beni. Amin, amin.